Herkese merhabalar. Göbeklitepe'nin gizemiyle sizleri baş başa bırakıyorum. Gecenin ayazı Göbeklitepe'nin taşlarına sinmişti. Avcılar ateşin etrafında sessizce beklerken yaşlı şaman gözlerini göğe dikti. "Onlar indi," dedi fısıltıyla. Kimdi onlar? Kimse sormadı. Çünkü herkes biliyordu. Rüyalarında görülen taşlara şekil vermeyi emreden gölgeler. Henüz tarım yoktu, şehir yoktu. Ama burada bir tapınak yükseliyordu. Neden? Çünkü insanlar avlanmak için değil, unutmamak için toplanmıştı. Taş sütunlara oyulan hayvanlar bir süs değil, bir uyarıydı. Gökyüzünden gelen bir bilginin, yaklaşan bir felaketin hatırası ve bu tapınak insanlığın ilk duasıydı. Gün doğduğunda taşların üzerindeki hayvanlar canlıymış gibi gölgeler üretirdi. Yılanlar kıpırdar, akbabalar kanat çırpar, aslanlar sessizce izlerdi. Şaman bunun bir işaret olduğunu söyledi. Taşlar konuşuyordu ama yalnızca geceleri dinleyenlere. Gençler neden tapınak yaptıklarını bilmiyordu. Sadece rüyalarında aynı yeri görmüşlerdi. Gökyüzünden düşen ateş, kararan güneş ve suskun kalan toprak hepsi aynı düşte birleşiyordu. Bu yüzden sütunlar dairesel dizildi. Zamanı hapsetmek için. Her taş unutulursa tekrar yaşanacak bir felaketin kilidiydi. Ve en ortadaki taş asla dokunulmaması gereken sırdı. Çünkü ona dokunan gerçeği hatırlardı. Yıllar geçti, gökyüzü sakinleşti. Felaket gelmedi ya da çoktan geçmişti. Şaman son gece ateşi söndürdü ve taşlara baktı. "Artık hatırlamaya gerek yok," dedi. İnsanlar tapınağı kendi elleriyle toprağa gömdü. Çünkü bilginin yükü ağırdı. Taşlar unutulursa korku da unutulacaktı. Ama gömülen sadece tapınak değildi, İnsanlığın ilk sırrıydı. Ve toprak onu binlerce yıl saklamaya söz verdi.
Kanalıma abone olup beğenirseniz her gece hikayelerde buluşabiliriz.